Balazgirt'te Alparslan'ın dilinde, Surlar'da Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında, demin kan kırmızı ay yıldızı at, o mübarek bayrak, işte bu bayrak, Resul'ün övgüsünü kazanmıştı, düşmanları narı yanmıştı, Viyana önlerine dayanmıştı, demin kan kırmızı ay yıldızı at, o mübarek bayrak, işte bu bayrak, Kafkaslardan kaldırdı bizi şaha. Yemen köllerinde sığınak daha. Gönderlerinde bitilmedi daha. Demin kan kırmızı ay at. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Destanlar yazıldı zalime karşı. Mazlumun duası kapladı arkı Uğruna yazıldı istiklal marşı. Zemin kan kırmızı ay yıldızı at. O mübarek bayrak, işte bu bayrak. Peygamber kabrinde sadık muhafız Mücahitler bayraktan alıyoruz Unutan var ise işte yine hatırlatırız Demin kan kırmızı yıldızlar. Ay. O mübarek bayrak işte bu bayrak Ey ay yıldızın azlı bayrağım Bu topraklar sana dar geliyor Seni Turan ellere Seni Çin setkine Dikene kadar Yılmayacağız Yıkılmayacağız Rabbim seni korusun ve yücedin. Tekbir Allah, Tekbir Allah, Tekbir Allah.